Beşinci ayet. Oruç tutmak farzdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumusiyam. Kutibe aleykumussiyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet. Ayetin manası Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Umulur ki böylece günah ve fenalıklardan korunursunuz. Ayetten öğrendiklerimiz. Oruç, imsak vaktinden başlayıp akşam namazı vakti girinceye kadar yemek içmek gibi şeylerden uzak durmaktır. Oruç, İslam'ın beş şartından biridir. Ramazan ayında tutulur. Allah Teala'nın sevgi ve rızasını kazanmak için başka zamanlarda oruç tutulur. Oruç bütün ümmetlerin ortak ibadetidir. Oruç bizi kötülük ve günahlardan koruyan bir kalkandır. Oruç insanın beden ve ruh sağlığını korur. Oruç irademizi güçlendirerek bizleri iyi ve güzel davranışlara yönlendirir.